Herkese merhabalar. Eğitim vermek için neden bu kadar çok çaba harcıyorum, emek harcıyorum diye soranlar oluyor bazen. Çünkü bazen arkadaşlarımı, yakınlarımı, sevdiklerimi göremez oluyorum bu kadar yoğunluk içerisinde. Ama buradaki en büyük kaygımız, öğrencileri geliştirmekte, ilerletmekteki en büyük kaygımız onlara ilk başta gelecek vermek. Neden bahsediyorum? Hem bakış açılarını, hayata karşı bakışlarını açmak, hem çizim yaparken kendini bulmalarını sağlamak, birey karakterini, özgüvenlerini, onların kendini fark etmelerini sağlamak. Hem de ileriki süreçte, gelecekte sevecekleri, her zaman mutluluk duyacakları bir mesleğe sahip olmalarını sağlamak. İşte bunların hepsi birer bütün aslında baktığımızda. Dediğim gibi ben daha öncesinde çok yoğun dersler veren biriydim. Çok kalabalık dersler, çok daha böyle topluluk içerisinde eğitim veren kişiydim. Fakat zaman ilerledikçe, insanları gördükçe, öznel baktıkça fark ediyorsunuz ki bireyler özel ilgiye ihtiyaç duyuyorlar. Onların ruhlarını da beslemek gerekiyor, çizimlerini görmek gerekiyor, kendini fark etmek gerekiyor. Dolayısıyla artık birebir eğitim veriyorum. Birebir eğitim üzerinden gidiyorum ve dediğim gibi tek derdim onların kendilerini fark etmesini sağlamak, akademik eğitim almalarını ve gelecekte iyi bir yerlere gelmesini sağlamak. Benim namı diğer köle öğrencilerim, aynı zamanda hazırlık öğrencilerim tam da bu öğrenciler aslında. Herkese buradan tüm geleceklerini besleyenlere, geleceğini kurmak isteyenlere selam olsun diyelim. Sevgilerle, hoşça kalın.